Merhabalar. Atalarımızın akıl ola başa gelecekleri bile, göz ola dağın arkasını göre diye çok güzel bir sözü var. Okulların açılması ile ilgili önümüzde bir tarih var. on beş Şubat. Bakalım on beş Şubat'la ilgili gelecekte bizi bekleyen ihtimaller neler? Birçok öğrencimiz ve velimiz on beş Şubat'ta okulların tamamen açılacağı ile ilgili bir bilgiye sahip. Hatta en son Milli Eğitim Bakanımızın salgın sona erecek ve okullarda sosyal mesafesiz eğitime devam edeceğiz açıklaması on beş Şubat'ta okulların tamamen açılacağı şeklinde algılanmış. Kanalımıza gelen yorumlardan bunu anlıyoruz. Peki durum tam olarak nedir? on beş Şubat'ta okullar açılacak mı? Açılırsa da kimler gidecek? Hadi birlikte bakalım. Belki gözden kaçmıştır ama bu konuda Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan hocamız şöyle söylüyor. Şubat döneminde değerlendirme yapıldıktan sonra belki sadece vakaların yoğun olduğu illerde bir kısıtlamaya gidilebilir. Vakaların yoğun olmadığı yerlerde de okullar yine baştaki sıra ile daha küçüklerden başlayarak sınavları olanlardan başlamak üzere açılma yoluna gidilebilir. Yani on beş Şubat'ta okullar açılsa da önce anaokulu, ilkokul birinci ve ikinci sınıf, ortaokul sekizinci sınıf ve lise on ikinci sınıf şeklinde kademeli bir açılış söz konusu olabilir. Hatırlayalım, Eylül ve Ekim ayında da okullar yine bu sırayla açılmıştı. Yine Necmi İlhan hocamız devam ediyor. E B A zaten devam edecek. Çocukların okula gelmesi zaten zorunlu tutulmuyor. Vakaların yoğun olduğu yerlerde eğitim E B A üzerinden devam edebilir. Vakalar azaldıktan sonra da okullar yüz yüze eğitime devam edebilirler. Yani buradan şunu anlıyoruz. Okulların açılması on beş Şubat'ta il bazında değerlendirilecek. Hatta bir ilde vaka yoğunluğu varsa orada okullar açılmayabilecek. Okullar açılsa bile de devam zorunluluğu olmayabilir. Yani isteyen dersleri E B A üzerinden takip etmeye devam edebilir, isteyen de okula gidebilir. Yine hocamız devam ediyor. Yine eğitimin bir bölümü yüz yüze, bir bölümü E B A üzerinden olabilir. Haftada belli günlerde gidilebilir. Eylül-Ekim ayındaki süreç tekrar devam edebilir. Yılbaşından sonra da değerlendirip ara tatilden sonra okulların perdeyi pe-, peyderpey açmanın daha doğru bir yaklaşım olacağı kanısındayım. Yani ilk aşamada okullar açılsa da on beş Şubat'ta bu tam bir açılma olmayacak. Yine Eylül-Ekim ayındaki gibi öğrenciler iki gün okula gidecek, diğer günlerde canlı derslere devam edecekler. Necmi İlhan hocamızın açıklamaları doğrultusunda on beş Şubat'tan sonraki süreç şöyle ilerleyebilir. Birincisi, vaka sayısı düşük olan il ve ilçelerde Hıfzı Sıhha Kurulu diye bir kurul var. Bu kurulun kararıyla okullar tam olarak, yani haftada beş gün açılabilir. Eylül-Ekim'de de böyle olmuştu, hatırlayın. Birçoğunun gözünden kaçsa da küçük ilçelerde, köy okullarında okullar haftada beş gün açılmıştı ve öğrenciler beş gün okula gitmişti. Vakaların yoğun olduğu illerde bu açılma bir süre ertelenebilir ikinci olarak. Üçüncüsü, vaka sayısının el verdiği illerde ise Türkiye'nin büyük bir bölümünde Eylül ve Ekim'de böyle olmuştu. Anaokulu, ilkokul bir ve iki, ortaokul sekiz ve lise on ikinci sınıflarda haftada ikişer günden birinci dönem Eylül-Ekim'deki gibi okullar açılabilir. Böyle olduğunda da süreç şöyle işliyor. üç hafta bu durum değerlendiriliyor. Okullar açıldıktan sonra üç haftada eğer vaka sayısında bir artış gözlenmezse buna başka kademeler ekleniyor. Mesela beşinci sınıflar gibi, onuncu sınıflar gibi, dördüncü ve beşinci sınıflar, üçüncü sınıflar gibi başka kademeler ekleniyor. Ve bu değerlendirme sonucunda da okulların tam olarak açılmasına gidilebilir. Ama şu da bir ihtimal, tüm kademeler için okullar açılsa dahi bu tam gün, yani haftada beş gün bir açılma olmayabilir. Yine ikişer gün şeklinde bir okul açılması olabilir. Evet, on beş Şubat'la ilgili bizi bekleyen ikinci dönemdeki süreçler aynen böyle. Bilim Kurulu üyemizin açıklamaları doğrultusunda olabilecekleri sizler için yorumladık. Bizi izlemeye devam edin. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.